Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir aşk videosuyla yine sizlerle arkadaşlar. Gökberk ve Özge'nin aşk dolu görüntüleriyle yine sizlerleyiz. Dizi setinde aşk yaşayıp aşklarını özel hayatlarına getiren güzel oyuncularımız aşklarıyla gündem oldu arkadaşlar. Şimdi evlilik kararı alan başarılı oyuncularımız birbirlerini tek bırakmıyor ve her zaman boş vakitlerini bir arada geçiriyorlar. Evlilik yolunda ilerleyen başarılı oyuncular aşklarıyla herkesi hayran bırakmaya devam etti. Ailelerinin de desteğiyle yan yana olan Gökberk Demirci ve Özge Yağız aşkı dillere destan oldu.